Bir gün isimleri doğru okuyacak diye çok korkuyorum.
Türk kadınların ünlü sıralaması geldi arkadaşlar. Araf Sercaoğlu.
Araf Serçeoğlu.
Abla nasıl bir isim var senin, kurban olduğum. Cemre Baysal. Vay abla güzelsin ha. Erkek arkadaşın vardır inşallah. İrem Helvacıoğlu. Vay abla. Pınar Deniz. %100 sen de şeysin yani. Köyde büyümüşsün abla galiba.
Köyde büyümüşsün.
Deniz Çakar.
Deniz Çakar.
Sen kime çakacaksın abla, kurban oldum.
Deniz kime çakacak?
Meyve boğulur.
Meyve boğulur doğru.
Ne dedi, ne dedi?
Boğulsun bana ne kardeş. Girme havuza o zaman. Meryem Üzelli. Sen nasıl abla ya?